Akşener gerçekten başarılı bir profil çiziyor, ee, Cumhur İttifakı'na kapısını kapatmış durumda ama bunu yaparken Erdoğan'a karşı ve iktidardakilere karşı çok sert, saldırgan bir dil benimsemiyor, rovanşist bir takım çıkışlar yapmıyor, daha sade bir şey yapıyor ve en önemlisi siyaseti sokağa taşıyor, ülkeyi dolaşıyor, tek tek insanlarla konuşuyor, ediyor. Ve bu arada da kendisine sunulan az sayıdaki medya imkanını ciddi bir şekilde çok iyi değerlendirmesini biliyor. En son verdiğim örnekte Halk TV'deki yayında söyledikleri insanların bir şekilde e, bayağı gündemine girebiliyor. Bu anlamıyla İyi Parti gerçekten ve Meral Akşener gerçekten çok başarılı.